Yaşlı Bilgeden Sorumluluk Dersi. Vaktiyle her türlü maddi imkana sahip olmasına rağmen can sıkıntısından hayatın yaşanmaya değmez olduğundan yakınan bir prens vardı. Kardeşleri, arkadaşları gezer, ava gider, eğlenirken o odasına kapanır, sürekli düşünürdü. Oğlunun bu haline hükümdar babası çok üzülüyordu. Bir gün hükümdar ülkesinin en bilge kişisini sarayına çağırtıp ona oğlunun durumunu anlattı ve buna bir çözüm bulmasını istedi. Bunun için bilgeye bir hafta mühlet verdi. Bir hafta içinde bir formül bulamazsa bunun hayatına mal olabileceğini de hatırlattı. Yaşlı bilge 3-5 gün düşünüp taşındı, aklına hiçbir çözüm gelmedi. Bu sebeple canını kurtarmak için ülkeyi terk etmeye karar verdi. Üzgün, dalgın bir şekilde ülkeyi terk ederken bir köyün yakınında koyunlarını, keçilerini otlatan küçük yaştaki bir çobanla bir süre ahbaplık etti. Bundan cesaret alan küçük çoban yaşlı dostuna, "Amca şu hayvanlarıma biraz göz kulak oluver de ben de şu görünen köyden azık alıp geleyim. Bugün azık almayı unutmuşum" dedi. Bilge de zevkle kabul etti. Bilge karşılaştığı olaylarla kafası meşgul bir halde hayvanlara göz kulak olurken bir keçi yavrusu kenarında oynamakta olduğu uçurumdan aşağı yuvarlanıverdi. Aşağı inip onu kurtarmadıkça kendi kendine kurtulması da mümkün değildi. Bilge küçük çobana verdiği sözü doğru dürüst tutabilmek için keçi yavrusunu kendi kurtarmaya karar verdi. Bu amaçla uçurumun dibine indi. Önce oğlağı sırtına bağladı. Sonra tırmanmaya başladı. Birkaç tırmanma başarısızlıkla sonuçlandı ama Bilge yılmadı. Uğraştı, didindi, zorlandı. Sonunda oğlağı yukarı çıkarmayı başardı. Küçük dostuna verdiği sözü tutabilmek, bunun için de oğlağı uçurumdan çıkarmak bir süre kafasını öyle meşgul etmiş, kendini bu işe o kadar kaptırmıştı ki başından geçmekte olan olayı, canını kurtarabilmek için ülkeyi terk etmekte oluşunu unuttu. Bu durum onun kafasında bir şimşek çakmasına sebep oldu. Şöyle düşündü. Bir kimse ciddi olarak bir işle meşgul olur, bir girişimde bulunup onu başarıyla sonuçlandırmak arzusu benliğini tam olarak kaplarsa, o kimse için can sıkıntısı olayları kafasına takmak diye bir şey söz konusu olamaz. Bu gerçek, herkes dolayısıyla hükümdarın oğlu için de geçerlidir. Bilge artık kaçma fikrinden vazgeçip hemen geri döndü ve hükümdarın huzuruna çıkarak şu çözümü sundu. Hükümdarım, eğer oğlunuzun can sıkıntısından kurtulmasını, hayata bağlanmasını istiyorsanız ona bir sorumluluk yükleyin. Zamanını alacak bir meşguliyet verin. Can sıkıntısının, yaşamaktan şikayet etmenin ana sebebi başıboşluktur. Oğlunuza yükleyeceğiniz sorumluluk ne derece ciddi, sonucu ne derece ağır olursa kendini o ölçüde can sıkıntısından kurtaracak, hayattaki sorunlarla, problemlerle mücadele etme azmi o derece artacaktır. Bu durum İstiklal şairimizin ati karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. İş bitti, sebatın sonu yoktur deme.
Yılma. Ey milleti merhume, sakın ye'se kapılma dizelerinde geçen gerçeğe bir kez daha dikkat çekmektedir.